Şimdi zor bir logaritma sorusu var. Ona bakalım. Logaritma kök 3 tabanında x. Okumakla zaman kaybetmeyeyim. Bizden x değerini istiyor. Şimdi şu log kök 3'ü ne yapalım bir? Şöyle logaritma 3 tabanında yazalım. Çarpı logaritma 4 tabanında x çarpı logaritma 12 tabanında x değil mi burası? Çok büyük yazdım, yerim kalmadı. Şu an hiçbir şey yapamıyoruz tabii. Bak şu karşı tarafta ne var? Logaritma 12 tabanında x, logaritma 4 tabanında x. Allah Allah. Bak ne eksik? Bir 3 tabanında x daha olsaymış şu soldaki ifade benzer. Devam edelim. X logaritma 3 tabanında x çarpı logaritma 12 tabanında x. Bak burada logaritma 4 tabanında x eksik. İlginç. Logaritma 3 tabanında x çarpı logaritma 4 tabanında x. Bak burada logaritma 12 tabanında x eksik. O zaman bunları bir şey yapacağız. Şunun başında 3 gibi görelim. Şimdi şu logaritma 3 tabanında x a diyeyim. Şuna b, şuna da c demiş olayım. O zaman şurası BC. Şurası ne oldu? Eksi diyeyim. Şu rengi de bir değiştireyim artık. Güzel. <clears throat> Şu ne oldu? AC artı logaritma 3 tabanında şu ne oldu? AB. Şimdi şöyle denklemlerde ne yapardık? 2ABC eşittir BC eksi AC artı AB. Burada her yere ABC'ye bölelim. Tamam. Şimdi bunları bulduk. Biz neye A demiştik? Logaritma 3 tabanında x'e 1 bölü A dediği için o zaman logaritma x tabanında 3. Şöyle bir tane daha renk değiştirelim. Logaritma x tabanında 3 çarpı eksi logaritma x tabanında 4 artı logaritma 12 tabanında x. Şununla şunu şey yaptın. Zaten hepsi x tabanında olduğu için 3 ile 12'yi çarpıyorsun. 4'e bölüyorsun çıkarma olduğu için. 9. Demek ki logaritma x tabanında 9 eşittir 2. X kare buradan 9. X de buradan ne geldi? 3.
Gerçekten yordu. Ama bir şeyler kattı mı kattı bu soru.